Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, televizyon ekranından bizleri izleyen tüm Türkiye halklarını, emekçileri, emeklileri, asgari ücretleri ve koğuşundan, tekli hücresinden bizleri izleyen tüm tutsakları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi dört, bundan tam dokuz yıl önce Taybet Anne Silopi'de kent ablukasında katledildi. Cansız bedeni günlerce sokak ortasında kaldı. Bu vahşete dayanamayıp naaşını almak isteyenlere de ateş açıldı. Taybet Anne'nin eşi yaralandı ve akrabası olan Yusuf İnan maalesef kan kaybından yaşamını yitirdi. Yine on dört Aralık'ta başlayıp iki bin iki Mart tarihinde sonlanan ve yetmiş dokuz gün süren sokağa çıkma yasağında vahşet bodrumlarında yüzlerce kişi diri diri yakıldı. O günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan kaymakamlarına şu sözlerle seslendi. Mevzuat şöyledir, böyledir. Yeri geldiği zaman koyun mevzuatı bir tarafa, sizin zihinsel inkılabınızı devreye sokun. Aynı şekilde iki bin altıda Amed içinde kadın da olsa çocuk da olsa güvenlik güçleri gerekeni yapsın diye ferman buyuruyordu. Taybet Anne'nin şahsında tüm katlediliş, katledilmişlerimizi saygıyla ve minnetle anıyorum. Amacımız yaşananları hatırlatarak kabuk bağlayan yaraları tekrardan kanatmak değil, onurlu bir yüzleşmenin tesis edilmesini talep edip barışa giden yolun taşlar yolu taşlarını örme, döşemektir. Çünkü barış yaşananları halının altına süpürerek sağlanmaz. Kürsüye her çıktığımızda selam yollayacak çok yer, anılacak çok kişi var. Acaba dünyanın kaç parlamentosunda aynı trajik selamlama seremonisi yaşanıyordur? Acaba kaç parlamentoda cezaevlerinde rehin tutulan politikacılar anılıyordur sürekli? Sayın milletvekilleri, bu bütçe yoksulluğun ve adaletsizliğin bütçesidir. Bu bütçede yurttaş yok, emekçiler yok, gençler, kadınlar, çocuklar yok. Bu bütçede Şırnak'ta ve Şırnaklılar da yok. Parlamentoya ilk geldiğimiz günden itibaren tüm arkadaşlarımızla beraber tıpkı şimdi kimisi tutsak, kimisi sürgün edilmiş tüm arkadaşlarımız gibi Şırnak'ın sorunlarından bahsettik. Çözümün yolunu gösterdik. Ama iktidarın bir kulağından girdi, diğer kulağından çıktı.
Kafasını her zamanki gibi başka tarafa döndü. Şırnak ve ilçelerinde ulaşım sorunları had safhada. Sağlık problemleri var, eğitim problemleri var. Özel savaş politikaları devrede. Bakınız, valiliğin sürekli hale getirdiği girişe yasak bölgelerde ne hayvancılık, ne tarım, ne de arıcılık yapılabiliyor. Yurttaşlarımız meralar, kullan-, meraları kullanamıyor. Ekim biçim gerçekleştiremiyor. Ekonomik olarak kıskaca alınmış köylere zorla göçün bir başka modeli uygulanıyor. Amaç ve hedef doksanlarda uygulamaya konan politikaları bugünlere taşımak, köylüleri bezdirip göçertme politikasını hayata geçirmektir. Yine aynı şekilde Şırnak'ta sağlık sistemi çökmüş durumda. Hastalar şifa bulmak için çevre kentlere gitmek zorunda kalıyor. Şırnak'ta yapılmak istenen bir beş yüz yataklı devlet hastanesi var. İnşaatının çoktan bitmesi gerekirken iki ay içinde iki defa yangın çıktı. Bir önceki bütçe döneminde Sayın Fahrettin Koca'ya durumu ilettik. Bu bütçe döneminde de Sayın Memişoğlu'na da ilettik. Muhtemelen hastane inşaatı bitmeyecek ve bir sonraki bütçe döneminde artık kim Sağlık Bakanı olur bilmiyoruz, ona da ileteceğiz. Beytüşşebap Devlet Hastanesi okuldan bozma bir yerde hastalara hizmet veriyor. Uzman doktor yok, sağlık profesyoneli yok, ekipman yok. Geçtiğimiz günlerde hamile bir kadına zamanında ve etkin müdahale edilmediği için yaşamını maalesef yitirdi. Devlet istediğinde petrol için delik deşik edilen Cudi'de, Gabar'da beş yüz kilometrelik yol yapabiliyor ama Şırnak ve ilçeleri arasındaki yollar bir türlü düzeltilmiyor. Kazalara davetiye çıkaran bu yollarda sürüş güvenliği söz konusu değil. Şırnak, Van karayolu bitirilmiş değil. Cizre Silopi arası yol çalışması bir arpa boyu yol alabilmiş değil. Eğitim sorunlarına da değinirsek zaten işin içinden çıkamayız. Yıkım kararı verilen onlarca okul var ama yıkım gerçekleşmiyor ve yerine yeni okullar da yapılmıyor. Soruyorum o vakit, hastane yapılmıyorsa, okul yapılmıyorsa, yol yapılmıyorsa bu bütçe kime ve neye harcanıyor? Sayın milletvekilleri, bugün Türkiye siyasal anlamda A K P M H P iktidarı hiçbir olumlu gelişme için umut vaat etmiyor. Meclis işlevsizleştirilmiştir. Usul gereği izahat veren, sunum yapan bakanlar saraydaki bürokratların ellerine tutuşturduklarını geri buradan bizlerin Halkların önüne, gözünün önü, gözünün içine baka baka anlatmaktadır. Halk iradesini yok sayan kayyum politikası iktidarın siyasal icraatının ve emellerinin temelini oluşturmuştur. Milyonlarca emekçi K Y K ile kamu kurumlarından ihraç edilmiştir. Allah'ın lütfu sayılan darbe girişimine dört elle sarılmıştır bu iktidar. Polis şiddeti ve işkencesi gündelik yaşamın bir parçası haline gelmiştir. Toplumsal çürüme had safhaya ulaşmıştır. Kadınlar her gün sokak ortasında katledilmektedir. Erkek şiddeti iktidarın cezasızlık politikasıyla devasa boyuta ulaşmıştır. Cinsel saldırı failleri her yerde elini kolunu sallayarak gezmektedir. Kültürel, sanatsal üretim baltalanmıştır. Toplumun nefes alabileceği can damarları tıkatılmak istenmiştir. Değerli Genel Kurul, iktidarın iktisadi politikaları yanlış ekonomi politikaları olarak, olarak adlandırılamaz. Çünkü yanlıştan öte bilinçli politikalar uygulanmaktadır. Enflasyon, alım gücünün düşmesi, okula aç giden çocuklar, birbirini boğazlama seviyesine gelen ev sahibi kiracı ilişkisi, çeteleşmiş sermaye düzeni, bu gelişmelerin hepsi birbiriyle bağlantılı ve birbirini besleyen konulardır. Konuşmanın başında da değinmiştim. Bu anlattığım elbette ki umudu kırmak değil asla. Ama eksiğiyle fazlasıyla bunları yaşıyoruz ve bunu değiştirmek zorundayız. Değerli Türkiye halkları, konuşmamın ve süremin sonuna yaklaşırken Türkiye'yi de yakından ilgilendirir hale gelen Orta Doğu'da yaşanan son gelişmelere de kısaca değinmek istiyorum. iki bin on birde başlayan Suriye İç Savaşı'nın üzerinden tam on üç yıl, on üç yılı aşkın bir süre geçti. Savaşın seyri zaman zaman değişiklik gösterse de sonuç olarak Beşar Esed Suriye'yi terk etti, Baas rejimi çöktü. Kazanan kaybeden dışında odaklanılması gereken nokta baskı politikasının ve derinleşmiş iç çelişkilerin nasıl da ülkeleri alt üst edebileceğidir. Gelelim Kürt halkına, Rojava'ya ve halklarına. Rojavalı Kürtler ve diğer halklar mücadeleden ve topraklarını savunmaktan geri durmadı ve tarihin öznesi olmayı seçti. Kuzey ve Doğu Suriye'de diğer halklarla birlikte yeni yaşamın, kolektif üretimin altyapısını hazırladı. Orta Doğu için yeni bir model yaşama geçirildi. Şimdi ise tüm dünyaya yirmi birinci yüzyılda devrim umudunu hatırlatan Rojava halkları Kırım'dan geçirilmek isteniyor. Rojava'daki gelişmeler ile Türkiye'deki yaşanabilecek olan barış süreci birbirine göbekten bağlıdır. Cumhuriyet döneminde yapılmış olan Ve etkileri bir yüzyıl süren hataların tekrarlanması önümüzdeki bir yüzyılın daha karanlık geçmesine neden olacaktır. Orta Doğu'da halkların bir arada eşit ve özgür yaşamın ortadan kaldırılmasına dönük politikalardan vazgeçilmelidir. Kürt düşmanı politikalar toprağın altına gömülmelidir. Bu yaşama geçerse şayet umut o zaman belirecektir. Kavganın sonu gelecektir. Herkesi bu farkındalıkla düşünmeye, konuşmaya ve pratiğe geçmeye davet ediyorum. Sayın milletvekilleri, dile
Sayın İrmez, lütfen tamamlayın.
Sayın milletvekilleri, dile getirdiğimiz gelişmeler, içinden geçtiğimiz süreç, iktidarın ideolojik ve politik tutumu, yapılan sunumlar, bütçenin de nasıl harcanacağını, geçmiş tercihlerin tekrar edileceğini gösterse de halkın taleplerini dile getirmekten, savaş ekonomisine dur demekten vazgeçmeyeceğiz. Yoksulluğun ve adaletsizliğin bütçesine karşı ekmek, adalet ve barış bütçesi istemekten geri durmayacağız. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.